Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir etkinlik yapacağız. Ee, bir saksı yapacağız sizlerle, ev yapımı. Bunun için gerekli malzemelerim bir tane yoğurt kutusu, bir tane kağıt bant, e, evimde olan su bazlı akrilik boyalar, fırça, makas ve isterseniz gerekli farklı süs eşyalarınız da olabilir. Ben şimdi e, ilk aşamaya geçiyorum. Bunun için malzemelerimi şöyle bir toparlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ben bu süzme yoğurt kutusu kabı, plastik bir kap bu. E, bütün marketlerde satılan e, bir kap. E, süzme yoğurt kabı kullandım. Buna benzer farklı bir kap varsa o da olur. E, bunu öncelikle ben bir boyadım üzerini. Kapatabildiğim kadar kapattım sarı renkte. Daha sonraki işlemlerde de boyayacağım için e, üzerinde gözüken yazıların çok bir önemi yok. E, şimdi kağıt bantımızı alacağım ve ben bunu rastgele bantlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bantladım. Kağıt bantın özelliği çıkarttığınız zaman boyayı çok fazla deforme etmemesi. Tabii bunu yaparken yine nazik olmamız gerekiyor. Şimdi kağıt bantın yapışmadığı yerler var, görüyorsunuz ki farklı farklı. Şimdi buraları ben rengarenk istediğim renklerde boyayacağım. Kuruduktan sonra da kağıt bantı çıkaracağım. Şimdi onun için başlıyoruz boyamaya.
Evet arkadaşlar, şimdi bantların denk gelmediği yerleri şöyle boyadım, görüyorsunuz. Sanki böyle biçimsiz gibi duruyor ama kuruduktan sonra çıkarttığımızda daha güzel olacak. Şimdi kuruması için bir beş on dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık kuruduğunu düşündüğüm saksımızın bantlarını çıkaracağız. Çıkarırken biraz nazik olalım. Evet, bantlarımızı çıkarttık. Gördüğünüz gibi geometrik şekillerimiz oluşmuş. Şimdi e, kalan kısımlarını süslemeler yapacağım ve bazı kısımlar bozuk olan yerleri de düzelteceğim. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, saksımızın baş kısmını boyayacağım. Bunun için yine şu geniş uçlu fırçamı alıyorum. Şimdi bu kısmı da şu renge boyayacağım. Evet, her yerinin boyandığından emin oldum. Şimdi tekrar kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra süsleme işlemimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, boyamız kurudu. Görüyorsunuz. Kuruyabildiği kadar. Şimdi süsleme işlemine geçeceğiz. Bunun için ben keçeli kalem kullanıyorum. Siz e, boyalar, su bazlı boyalarla da devam edebilirsiniz. Ama keçeliyle daha kontrollü olur diye düşündüğüm için keçeliyle boyayacağım. Şimdi yaptığım geometrik formların yanına bir çizgiler çizeceğim. Hatlar çekeceğim ki daha düzgün olsun diye önce. Bunu bazılarını kendi renkleriyle yapacağım. Bazılarını koyu kalemlerle yapacağım. Kendi rengiyle olmadı. Mesela daha koyu bir renkle yapıyorum şimdi. Siyahla yapıyorum.
Evet, şimdi diğerlerini yapacağım. Evet, kenarlarını çizdim. Bazılarını kalın, bazılarını ince çizmeye çalıştım. Şimdi şu kısmına da ben şöyle çizgiler çekmek istiyorum. Süsleme kısmı tamamen size kalmış. Evet, şöyle çizgiler çektim. Şimdi ne ekleyebiliriz diye bakıyorum. Üzerine şöyle noktalar koydum ben. Geometrik şekillerin dışına yuvarlaklar yapıyorum. Tamamen size kalmış dediğim gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dış kısımlarına da böyle yuvarlaklar geçtim. Şimdi şu baş kısmına ben biraz daha süslemek istiyorum açıkçası. Baş kısmını tekrar siyahla belirginleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok düz çizgiler çizmedim bunun için. Arkadaşlar saksımız bitti. Gördüğünüz gibi süsleme işlemlerini yaptım. Şimdi videonun sonunda ben içine çiçek yerleştirdiğim halini de koyacağım sizlere. Bence güzel ve eğlenceli bir etkinlik oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.